Cehennemi adres olarak gösteriyor ona. Yapmayacaksınız. Cehennem ayeti geldiği zaman kişinin tüyleri diken diken olması gerekiyor ya. Cehennem. Hâzihi cehennem diyor ya Allah Yasin suresinde. Hâzihi cehennemulleti kuntum tu'adun. İslawha'l yevme bimâ kuntum tekfurun. El-yevme nahtimu alâ afvâhihim ve tukellimuna eydihim وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ya Allah. Ya Allah. Diyor ki size vaat edilen olan cehennem budur. Girin bakalım. Siz dünyada Allah'ın nizamına karşı geldiniz. Resulü inkar ettiniz. Gerektiği gibi Allah'a iman etmediniz. Hadihi cehennem işte. Hadihi cehennem. Allahu Ekber. Adres olarak cehennem Allah gösteriyor. Orası ne kötü bir duraktır. Allah diyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Ben cenazedeydim. Cennet cehennemi anlatıyorum. Hocam ne? Hey, hayrola? Ya ders bittikten sonra işte böyle o, sohbet ediyoruz ayakta. Cennet cehennemi öyle anlatıyor, anlatıyorsun ki sanki oraya gittin geldin. Bir de gülüyor, alay ediyor. Şöyle baktım. Ya dedim sen Müslüman değil misin? Olur mu diyorum hocam. Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammed Resulullah. E niye böyle konuşuyorsun? Ya hocam yani ne bileyim. Sordum. Sordu değil. İnanmıyor. Çünkü üniversitede ateist gençlerle oturdu, kalktı, bu hale geldi. Yarın inanırsın. Babası Müslüman, annesi Müslüman. O açıdan kiminle oturup kalktığını iyi bil. Ey Müslüman. Gerçekten çok önemli. Dünya iki günlük ha. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ Allah diyor. Her nefis yarına ne hazırladığını bir baksın Allah diyor. Yarın ahirette, yarın ahiret kastedilmiştir. Ha, dün daha çocuktuk. İnanmıyor. La ilahe illallah. Evet. فَلَمْ تَقْتُلُوهُمْ وَلَكِنَّ اللّٰهَ قَتَلَهُمْ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا إِنَّ اللّٰهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Diyor ki onları siz öldürmediniz. Allah